Ve kâle Teala. Şimdi müellifimiz bir başka e, misale geçiyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin şanını, şerefini e, Allah Teala nasıl yükseltti bunu konuşuyoruz ya. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'den bir başka misal veriyor. Ve kâle Teala ve necmi izâ hevâ ila kavlihi Teala lekad ra'a min âyâti rabbihil kubra. Müellif, e, Şifa-i Şerif'in asıl nüshaları böyle. Fakat bizim elimizde bulunan nüshada e, e, kitabı neşreden zat Necm suresinin ilk on sekiz ayetini yazmış. Sizinkilerde yoktur mesela. Sadece ilk ayeti ve son ayeti söylüyor. Ee, andolsun ki yıldıza battığı zaman. Allah Teala böyle yemin ediyor yıldıza. Böyle başlayan birinci ayetten andolsun ki Peygamber aleyhisselam Rabbinin varlığını gösteren en büyük delillerden bir kısmını gördü diye biten on sekizinci ayete kadar Peygamber Efendimizin Miraç'ta kendisiyle olan görüşmesinin bir kısmını anlatmaktadır. Yani Allah Teala burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile olan görüşmesini anlatıyor. Biz ayeti kerimeleri okumayalım da mealen söyleyip geçelim, sonra açıklayacağız onu. Bu ilk on sekiz ayetin, Necm suresinin ilk on sekiz ayetinin tercümesi şöyle. Andolsun yıldıza battığı zaman. Allah Teala yıldıza yemin ediyor. Allah Teala yarattığı büyük şeylere yemin ediyor. Güneşe yemin ediyor, aya yemin ediyor, kuşluk vaktine yemin ediyor, zamana yemin ediyor. Birçok şeye yemin ediyor. Yani onların önemini de bize, bize böylece anlatıyor. Arkadaşınız, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne saptı ne de şaşırdı. Arkadaşınız diyor Allah Teala. Yani sizin aranızda büyüyen, gelişen, peygamber olan, kırk yıllık hayatını çok iyi tanıdığınız arkadaşınız. Böyle buyuruyor Allah Teala. Ne saptı ne şaşırdı. O kendi heva hevesine göre de konuşmaz. Benim peygamberim canının istediği gibi konuşmaz. İçinden geldiği gibi konuşmaz.
Onun söyledikleri kendisine vahyolunanlardan başka bir şey değildir. Peygamberin size anlattıkları benim kendisine vahyettiğim şeylerdir buyuruyor Allah Teala. O kendiliğinden konuşmaz. Sevgili kardeşlerim, buraya dikkat buyurun. Allah Teala peygamberimizi bize tanıtırken ne buyuruyor? O kendi, kendiliğinden konuşmaz. Kendi nefsine göre, hevasına göre konuşmaz. Onun söyledikleri benim kendisine söylediklerimdir. Anlat ümmetine diye kendisine vahyettiklerimdir. Kendisine onu, yani Kur'an'ı muazzam kuvvetlerin sahibi Cebrail öğretti. Böyle buyuruyor Allah Teala Hazretleri. Ona, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'i muazzam güçlerin, kuvvetlerin sahibi olan Cebrail öğretti. Ki o Cebrail üstün bir akıl ve dirayete sahiptir. Böylece Cebrail aleyhisselamın ne kadar güçlü bir melek olduğunu Allah Teala bize anlatıyor. O peygambere gerçek haliyle göründü. Kaç kanadı varsa o kanatlarıyla birlikte göründü. Hani ilk vahiy geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor ya, bana geldi, İkra diye başlayan ilk beş ayeti getirdi. Çok korktum. Mağaradan çıktım. Nur Dağı'ndan aşağı doğru iniyorum. Bir ses duydum. Ey Muhammed, sen Allah'ın peygamberisin, ben de Cebrail'im. Sağa baktım, semayı kaplamış Cebrail. Sola baktım, sema görünmüyor, sadece o görünüyor her tarafta. Karşıma baktım, her tarafta o. Demek ki Cebrail aleyhisselam ne kadar muazzam bir güç ve kudret sahibi ki, nasıl bir yaratılışa sahip ki, efendim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gökyüzünü göremiyor. Onun varlığı her tarafı kaplamış. Bazı zamanlarda Efendimiz onu gördü. Bir de işte Miraç'ta gördü.
Gerçek haliyle göründü. O zaman ufkun en uç noktasındaydı. Sonra indi Cebrail aleyhisselam, yaklaştı. İki yay kadar oldu. Hatta daha da yakın oldu. İki yayı düşünün, birbirinin üstüne konmuş iki tane yay. Onlar birbirine ne kadar yakınsa o kadar Peygamber Efendimiz'e yakın oldu. Veya bir yayın iki ucu kadar Efendimiz'e yakın oldu. Allah Celle Celaluhu kuluna vahyedeceği şeyi vahyetti. O zaman Allah Teala kuluna ne vahyedecekse onu vahyetti. Gözün gördüğünü kalp yalanlamadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neler görmüşse onlar gerçek idi. Kalbi onu yalanlamadı. Gördüğü şeylerin hakikat olduğunu anladı. Onun gördüğü şey hakkında şimdi siz onunla tartışacak mısınız? Allah Teala böyle buyuruyor insanlara, Kureyşlilere. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'ta gördüğü o harikulade hadiseler, olaylar, o harikulade güzellikler hakkında şimdi sen, siz onunla tartışacak mısınız? Ne biliyorsunuz ki neyi tartışacaksınız? Neyi tartışıyorsunuz? Andolsun ki onu, Cebrail'i başka bir inişinde daha gördüm. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i bir başka inişinde daha gördü. Sidre-i Münteha'nın yanında gördü. Hani Cebrail aleyhisselam bir yere kadar geliyor ve Efendimiz'e diyor ki burası Sidretül Münteha'dır. Ben buradan ileriye geçemem. Bir adım atacak olursam yanarım. Bundan sonra ileri gitmeye sen mezunsun. Yani Allah sana izin verdi. Bize izin yok. Ne muazzam şeydi. Ey Allah'ın Resulü, burası Sidretül Münteha'dır. O bir tarafa hiçbirimiz geçemeyiz. Ben bile geçemem. Bir tarafa geçmeye, Allah Teala ile görüşmeye sadece sana izin verilmiştir. Hadi yürü. Yürü ki meydan senindir bu gece. Ne güzel anlatmış Süleyman Çelebi. Yürü ki meydan senindir bu gece. Rabbinle görüşeceksin. Hadi yürü bakalım.
Onun yanında da, o Sidretül Münteha'nın yanında da meva cenneti vardır buyuruyor Allah Teala. Meva cenneti. Evet. Adin cennetini biliyoruz. Firdevs cennetini biliyoruz. Demek ki bir de meva cenneti var, değil mi? Sekiz cennetten biri de o. Orada o vardır. Meva cenneti vardır. O vakit sidreyi kaplayan kaplıyordu. Ne kaplıyorsa Sidretül Münteha'yı bir takım şeyler, olağanüstü görüntüler Sidretül Münteha'yı kaplıyordu. İşte o zaman göz ne şaştı, Resulullah'ın gözü ne şaştı ne de haddinden aştı. Gördüklerini ayan beyan gördü, şaşırmadı. Hep ona baktı, gör, Kime bakıyorsa, bakması gerekiyorsa oraya baktı. Andolsun ki Rabbinin varlığını gösteren en büyük delillerden bir kısmını gördü. Allah Teala on sekizinci ayette de böyle buyuruyor. O gece, Miraç gecesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinin varlığını gösteren en büyük delillerden bazısını gördü. Allah Teala ne kadarını görmesine izin vermişse o kadarını gördü. Evet sevgili kardeşlerim, Necim suresinin ilk on sekiz ayetini meali bu. Şimdi bunun bir kısmını yer yer müellifimiz açıklayacak. Diyor ki, İhtelefel müfessirûne fî kavlihi teâlâ ve necmi bi ekâvîle marûfe. Müfessirler ve necm diye başlayan, yani andolsun yıldıza diye başlayan ayet hakkında farklı görüşler belirtmişlerdir. Bu ayeti kerime hakkında çeşitli görüşler belirtmişlerdir. Necim ilk bakışta yıldızdır. Çünkü necim yıldız demektir. Bir başka görüşe göre necim Kur'an-ı Kerim demek. Necim Kur'an olarak kabul edilirse o takdirde bu ayetin manası şöyle olur. Nazil olduğu zaman Kur'an-ı Kerim'e yemin ederim. Çünkü Kur'an-ı Kerim müneccemen, parça parça nazil olmuştur. Necim, müneccem, parça parça. Demek ki eğer Kur'an-ı Kerimse necim, Allah Teala parça parça indirdiği Kur'an-ı Kerim'e yemin ediyor demektir. Alimler bunu nasıl anlamışlar? Müellifimiz şimdi onları zikrediyor. Ve an Cafer İbni Muhammed'in.
Hazreti Hüseyin'in torunu var ya, Cafer-i Sadık diyoruz. Efendim, on iki imamın altıncısı. Şimdi onun görüşünü naklediyor. Ennehu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, ve kâle huve kalbü Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Cafer-i Sadık Necm'in Muhammed aleyhisselam olduğunu söylüyor. Bir başka seferinde Necm'in Resul-i Ekrem'in kalbi olduğunu söylüyor. İki türlü açıklamış. Necim demek Muhammed Aleyhisselam'dır demektir. Yıldız dediğimiz Muhammed Aleyhisselam'dır diyor. Bir başka seferinde de yine bu peygamber soyundan gelen alim Necim demektir diyor. Peygamber Efendimizin kalbidir. Böyle demiş. Necme Muhammed Aleyhisselam'ın kalbine e, yemin olsun manası verilince ve Necmi İzâ Heva ayetinin manası şöyle oluyor. Andolsun Muhammed'in kalbi Rabbine meylettiği zaman. Evet. Ve necmi izâ heva. Muhammed'in kalbi Rabbine meylettiği zaman onun kalbine andolsun demektir. Ve kad kîle fî kavlihi Estağfirullah ve semâi ve târik ve mâ edrâke met târik en necmü's sâkib. Necm bir başka ayeti kerimede daha geliyor. Tarık suresinin üçüncü ayeti kerimesinde de geçiyor necim kelimesi, yıldız kelimesi veya Muhammed Aleyhisselam veya Kur'an-ı Kerim ne mana verilecekse. Bu surenin ilk üç ayetinin manası şöyle: Andolsun göğe ve Tarık'a. Tarık'ın ne olduğunu bilir misin? Ey Resulüm, Azzallah Celle Şanı, Tarık nedir bilir misin? O karanlıkları delip geçen yıldızdır. Evet. Sevgili kardeşlerim, biz burada kalalım en iyisi. Çünkü yeni başladık bu izaha, bu kısma. Biz orada kalalım. İnşallah önümüzdeki ders devam ederiz.
Gördüğünüz gibi Şifa-i Şerif kitabımızda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katındaki yüce değeri anlatılıyor. Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde muhtelif ayetlerde Efendimiz'e yemin ediyor. Efendimizin şanını, şerefini göstermek için yarattığı muhtelif şeylere yemin ediyor. Müellifimiz de bunları tespit etmiş. Bize Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin denizin dalgaları gibi dalgalandığını adeta gösteriyor. Orada da o var, orada da o var, orada da Resulullah var diye muhtelif ayeti kerimelerde adı geçmese bile Peygamber Efendimizin nasıl zikredildiğini bize göstermeye çalışıyor. Yüce Rabbim hepimizin gönlünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aşkıyla, şevkiyle, muhabbetiyle doldursun. Hepimizi salih kullarından eylesin. Sıkıntıda bulunan bütün kardeşlerimize yardım eylesin. Filistin'de, Suriye'de, Mısır'da, Irak'ta, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Hindistan'da, dünyanın başka yerlerinde sıkıntı içinde bulunan bütün kardeşlerimize Rabbim muin ve muzahir olsun. Ve hepimizi de Resulullah Efendimizin şefaatine nail eylesin. Amin ve velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.